Aziz Yıldırım'ın dedesi Erganili Şevki Efendi neden kurşuna dizildi? Aziz Yıldırım'ın dedesi Ergani'nin eski belediye başkanlarından Şevki Efendi bin sekiz yüz seksen yedi yılında Ergani'de doğdu. Şevki Bey'in Musul'un Şengal yani Sincar ilçesinden Ergani'ye gelen ailesi Şengal'den getirilip bir kısmı Eğil'de bir kısmı Ergani'de iskan edilen Şengal'in Ezidilerindendi. Yıldırım ailesi Şengal'den geldikleri için Ergani'deki köylülerce Mala Şengo, şehirlilerce de Şengolar olarak anılırlardı. Bölgedeki ağa ve beyler ile ilişkileri oldukça iyi olan Şevki Efendi, yaşadığı dönemde astığı astık, kestiği kestik, Ergani ve çevresinde derebeyi gibi davranan bir isimdi. Ermeni tehciri sonrası Ergani'nin değişen nüfus yapısını fırsata çevirip, Ergani merkezde hüküm sürmek için şehrin önde gelen ailelerini de yanına alınca halefi olduğu belediye başkanı Osman Nuri Bey ile aralarında husumet başladı. bin dokuz yüz yirmi dört yılı sonlarına doğru Osman Nuri Bey belediye başkanlığından alınınca yerine atandı. Şeyh Said isyanında isyanın başarılı olacağı düşüncesiyle Şeyh Said'den yana tavır alarak Ergani'nin denetimini üstlendi. Ezidi biri olarak Şeyh Said isyanına destek vermesi ilginçtir. İsyan bastırılıp Şeyh Said ile arkadaşları idam edilince kendisi ve beraberindeki kardeşi Abdullah Efendi hakkında arama kararı çıkarıldı. Bu sebeple kaçak yaşamaya başladı. Uzun kaçış döneminde ailesini görmek için Ergani'ye geldiği bir gün yapılan ihbar sonucu Ergani'de evlerine yakın bir yerde yakalandı. En küçük kardeşleri Rüştü Efendi çocuk olduğu için annesi tarafından evlerinin avlusunda bulunan kuyuya sarkıtılmak suretiyle kurtarıldı. Şevki Efendi kardeşi Abdullah Efendi ile birlikte Elazığ'da bulunan İstiklal Mahkemelerine götürülmek üzere çıktıkları yolculuk sırasında Ergani çıkışında Kiner köyü yakınlarında kurşuna dizildi. Mezarı bugün Şevki Bey Deresi diye anılan yerdedir. Şevki Efendi'nin kurşuna dizilmesi üzerine oğlu yani Aziz Yıldırım'ın babası olan Şevki Şefik'i hamile olan eşi Şevki Efendi'nin kardeşi Rüştü Efendi ile evlendirildi. Eski belediye başkanı Osman Nuri Efendi aileye sahip çıkarak oğlu Neşet Bey'in kızı Sermet Hanım'la Şevki Efendi'nin oğlu Şevki Şefik'le evlendirdi. Sermet Hanım Aziz Yıldırım, Acar Yıldırım ve Alaaddin Yıldırım'ın anneleridir. Rüştü Efendi'den ise Şevki Şefik'in kardeşleri Hayri, Zülküf, Namık ve Nafiz Yıldırım doğdu.
Araştırmacı yazar Müslüm Üzülmez, Çayönü'nden Ergani'ye Uzun Bir Yürüyüş adlı eserinde amcası Zekeriya'nın anlatımına dayanarak şunları yazar. Şeyh Said kuvvetleri Ergani'den geri çekildikten ve çok geçmeden yakalandıktan sonra Şevki Bey, Ergani'de çarşıda silahlı olarak otururken askerlerce yakalanıp götürülür. Güvenlik kuvvetleri Şevki Bey'i yakaladıktan sonra Kahraman Efendi'nin konağının önünde insanlara ibret olsun diye elleri bağlı, ayakları zincirli bir sandalyeye oturturlar. Bütün Erganililere seyir ettirilerek gözdağı vermek, yüreklerine korku salmak isterler. İnsanların bir kısmı, yani meraklı olanları yakından, bir kısmı da biraz acıdığından, biraz da ne olur ne olmaz uzak durmakta fayda var diyenler uzaktan seyir temaşa eder. Şevki Bey'in bu halini seyredenlerin bir kısmı üzülür, bir kısmı da sevinir. Şevki Bey'in sandalye üzerinde mağrur ve başıdik bir vaziyette kelepçeli elleriyle siyah ve parlak, uzun ve uçları yukarıya doğru burulmuş bıyıklarını bükerek dosta düşmana karşı olacakları bilen ama korkmuyor görüntüsü veren bir duruşu vardı. O yiğit bir adamdı. Gece sabaha kadar askerler ona sırayla dayak atarlar. Falakada yediği sopalardan ayak tabanları patlar, ayakları davul gibi şişer. Sabah olunca da madene mahkemeye götürüyoruz bahanesiyle eşeğe ters bindirip götürdüler. Elleri zincirle bağlı, birçok hakaret, aşağılama, küfür ve dayak gibi muamele görmesi ve eşeğe ters bindirilmesine karşın başı dik ve teslim olmamış duruşuyla bedeni esir olsa da ruhunun halen isyankar olduğunu sanki göstermek için çevresindekilere ve askerlere yukarıdan bakıyordu. Ergani'den çıkıldıktan sonra Ergani Maden Karayolu'nun kuzey tarafında Zülküf Dağı'nın batı eteğinde bulunan Pürüt'ün tarlasında şimdiki radarın önlerinde kurşuna dizdiler. Kurşuna dizmeden önce sopa ve mavzer dipçi ile her tarafı mosmor edilir. Ağır işkenceler edilir. Sonra da kaçarken vurduk derler. Değil kaçmak, ayakları şiş olduğu için yürümesi bile imkansızdı. Vurulduğu yere şimdi Şevki Bey Deresi denilmektedir. Şevki Efendi ve kardeşi Abdullah Efendi kaçak hayat sürdükleri süre zarfında Karacadağ'da Çuço Ağa adında birine misafir olurlar. Bu misafirlikte Çegervin ile tanışır. Çegervin bu tanışmayı ve Kürtlük bilincine nasıl vardığını Hayat Hikayem adlı eserinde şu cümlelerle anlatır. Ben şahsen o sıralarda her şeyden habersizdim. Kendi halimde karnını doyurmanın ve camilerde eğitim görmenin ötesini bilmiyordum. Kürt nedir, neler olup bitiyor bir haberdim. Bu uykudan bin dokuz yüz yirmi üç veya yirmi dörtte Karacadağ'da Erganili Şevki Bey tarafından uyandırıldım. Çegerhin Karacadağ'da Çuço Ağa'ya misafirken Şevki Bey'le tanışmalarını yazar. Tanışmalarını şöyle anlatır. Bir akşam üzeri iki atlı gelip ağanın kapısına dayandı. İnsanlar heyecanla konuşurken atlılar indiler. Atlılara kalın döşekler serip onları oturttular.
Gelen atlılar Şevki Bey ve Evdila Bey adlı iki kardeştiler. Erganiliydiler. Askerlerle çatışmış, bu sebeple kaçarak Karacadağ'a sığınmışlardı. Atları da aynı renk, aynı boydu. Duruşlarından, hal ve hareketlerinden ağır ve muteber insanlar olduğu anlaşılıyordu. Bey adı onlara gerçekten yakışıyordu. Usulünce bir merhaba ile yanlarına gittim. Hoş geldiniz beyler, nereden gelirsiniz, ne ararsınız? Üstümdeki giysiler sırmalı idi. Odaya gelince arkadaşlarım ayağa kalktığından beni de isyancı bir ağaya benzetmişlerdi. O yüzden bana bir şeyler anlatıyor ama ben anlamakta zorlanıyordum. Beylerden biri sabahleyin elimi sıktıktan sonra zamanın varsa biraz dışarı çıkalım, seninle konuşmak istiyorum dedi. İkimiz köyden biraz uzaklaşarak bir pınar başında kilimlerin üzerine oturduk. Şevki Bey anlatmaya başladı. Allah sizin evinizi de aklınızı da viran etmiş. Neden biliyor musunuz? Çünkü birbirinizi kırmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz. Bilmiyorsunuz ki en büyük düşman işgalcidir. Allah bilir ya onlar Ermenilere yaptıklarından beterini Kürtlere yapacaklar. Bizi bitirecekler. Adımızı bu topraklardan silecekler. Yeter, gözünüzü açın, birleşin, kurtuluş kavganızı verin. Neden beyim? Neden mi? Elbet ülkemizi düşmanın elinden kurtarmak için. Bunun için önce ülkemizin bağımsızlığını istemeliyiz. Ölünceye kadar bu boyunduruğu mu taşıyacağız? Düşman kim ki Şevki Bey? Düşman işgalcilerdir. Kaç yüzyıldır ki başkasının hakimiyetindeyiz. Peki kendi topraklarımızın sahibi olmak bizim de hakkımız değil mi? Bu topraklar için ölmek zamanı değil mi? Ben her ne kadar ağa olmadığımı söylediysem de anlatamadım. Kendini saklama ve inkar etme. Ben de senin gibi kaçağım ve dağlardayım diyordu. Vallahi ben ağa değilim. Ancak Allah'ın adına yemin ederim ki ülkemin kurtulmasını senden çok istiyorum. Bunun için senden daha çok çalışacağım. Elimden geleni ardıma koymayacağım. Korkmak ve kaçmak bana haram olsun. bin dokuz yüz yirmi dört yılında yaşadığım bu olay ile Erganili Şevki Bey sayesinde uyandığımı, Kürtlük bilincimin olgunlaştığını hatırlıyorum. Bilincim giderek perçinleşti. Yurtsever düşüncelerle tanıştım. Şevki Bey ile tanışmamdan sonra artık Arapça şiir yazmadım. Bütün şiirlerimi Kürtçe yazmaya başladım. Cegerxwîn Şevki Efendi'den etkilendiğini yıllar sonra Kürdistan ünlülerini konu edindiği şiirinin bir bölümünde Şevki Teşevdalı Erhani dizesiyle yazacaktı. iki bin on dört yılında B D P'li on sekiz ve A K P'li on üç üyenin bulunduğu Ergani Belediye Meclisi, yirmi sekize karşı üç oyla ilçedeki Ziya Gökalp Caddesi'ne Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'ın dedesi olan ilçenin ilk belediye başkanlarından Şevki Bey'in adının verilmesi kararını aldı. on dört Mayıs tarihinde alınan bu kararı on altı Mayıs'ta kaymakamlığa gönderen belediyenin bu değişiklik talebi aynı gün Kaymakam Erdinç Yılmaz tarafından Şevki Bey'in Şeyh Said isyanını desteklediği gerekçesiyle veto edildi. Yeni videoda görüşmek üzere.